Sayın Doktorum hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, efendim Tabipler Birliği toplantısında bir gerilim oldu. Sizin de çıkışınız ülke gündemine oturdu. E, bir değerlendirme alabilir miyiz? Neler oldu e, genel kurulda?
İyi günler diliyorum. Ee, Giresun Tabip Odası Başkanı ve Ankara Delegeleri olarak Türk Tabipler Birliği'nin genel kuruluna katıldık. Genel kuruluna için buradan Cuma günü hareket ettik. Cumartesi günü konuşmalarda ve oradaki oylamalara katılmak istedik arkadaşlarla birlikte. Cumartesi günkü oturumda Van delegesi bir arkadaşımız söz alarak kürsüde özellikle ve özellikle Kürdistan kelimesini vurgu yaparak orada mobbing gördüğünü ve e, bölücülük yapmaya başladığını gördük. İlk Kürdistan kelimesini kullandığında masaya vurarak uyarmaya çalıştık. İkinci Kürdistan kelimesini kullandığında yanımda Erhan Bey de vardı, bizim Tabip Odası Başkanı, ayağa kalkarak divana göreve çağırdık. Divan, burada bölücülük yapılmaya sizin hakkınız yoktur. Ulu Önder Atatürk'ümüzün posterinin altında, bir tarafta Türk bayrağının altında ve Türk Tabipler Birliği'nin bir kongresinde kimseye buraya burada bölücülük yaptırmayız dedik ve sert tepki gösterdik. Tabii aynı zamanda karşı ekipten de insanlar olduğu için onlar ayağa kalktık. Bizim önümüze kadar geldiler. Ama biz hiç bir zaman e, verdiğimiz sözden taviz vermedik ve özellikle divan başkanına büyük sert tepki gösterdik. Divan başkanını mutlaka göreve davet ettik. Burada bölücü, bölücü bir konuşmayı engellemesini istedik. Daha sonra Van delegesi arkadaşımızla bundan sonraki görüş e, konuşmalarında Kürdistan kelimesi yerine Van ve çevre illeri diyerek düzelterek konuşmalarına devam etti.
Efendim bu kadar e, ülke gündemine oturacağını tahmin ediyor muydunuz?
Hayır, kesinlikle. Çünkü on beş gün, yirmi gün önce olan bir konuydu.
Evet.
Bir yerden bir arkadaşın eline geçip bana bu konunun bilgisini sorunca e, ben anlattım durumu. Ondan sonra bir baktım ki birden her tarafta yayınlanmış yani.
Efendim teşekkür ediyoruz. Ben bir Türk vatandaşı olarak, bir Giresunlu olarak da bu dik duruşunuz nedeniyle sizleri tebrik ediyorum Sayın Doktorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.